Ozan nereye bıraktın arabayı?
KPSS sınavına geldim. Atamayı düşünüyorum inşallah, hayallerim var. İnşallah olursa güzel olur. Paramedik okuyorum şu an. Atanırsam güzel olur, atanamazsam da bir şekilde bir yolunu bulacağız. İnşallah herkese bol şans dilerim. Ya sınav zor olacağını düşünüyorum. Atanlar bayağı düştü. Gerçekten zor olacağını düşünüyorum ama yapabileceğimi de düşünüyorum. İnşallah her şey gönlümce olur, yapabilirim. Çalıştım, çabaladım. İnşallah bir yerlere gelebiliriz. Herkesin gönlünce olsun demeyi tercih ederim, dilerim. Bu kadar.
Çipiyle ilgili herhangi bir sıkıntı var mı? Oyna, tamam. Kimlik numarası falan
Şurada emanet var. Oraya bırakın.
Şu anda kızım için KPSS'ye girmesi için geldik. Bir senedir çalışıyor. Laboratuvar bölümünü bitirdi. 2 yıllığı bitirdi. KPSS'ye gireyim, bir işe gireyim ve ondan sonra yine 4 yıllığa devam edeyim diye büyük bir gayret, heyecan içerisindeyim. Onun için geldik işte. Bütün burada giren çocuklarımıza da başarılar diliyorum. Allah yardımcılar olsun inşallah. Umutluyum dedi. Başaracağım inşallah diye girdi. Büyük bir ümitle girdi. Ben iyi hissediyorum. Onun başaracağını umut ediyorum. Kendisi heyecansız bir şekilde girdi. Bütün giren öğrencilerimize, anne babalara işte umutların boş çıkmaması, çocuklarımızın başarıyla bu sınavı bitirmelerini temenni ediyorum. Allah yardımcılar olsun.
Tamam da bir tane öğrenci var, bir saat dakika bile olmadı ya. Bir tane öğrenci var. Bir dakika bile olmadı. Bazen istisnalar olur yani. Bir şey tolerans olur da.
Hastalık yok.